Herkese selamlar. Ee, öncelikle herkesin kandilini kutlarım. Yarın cuma, piyasalar yarın gece kapanacak. Ee, bir piyasa yorumu yapmak istedim. Ons altın ve gümüş çok soruluyor. Ee, ons altında burada bir şey olmayacağını ben size söylemiştim. Yani ons altının ne zamanki haftalıkta bin, e, bin sekiz yüz yetmişler üzerine atamadığı her dakika bu aşağıya isteyecektir. Bulutun alt noktası bin yedi yüz elli isteyecektir diye söylüyorum. Ha, oldu mu? Oldu. Yine tutturduk. Ama şöyle bir durum var. Şimdi buradan alınır mı? Şöyle anlatabilirim. Çok risk, e, çok tehlikeli sulardayız. Şurada neymiş bunun değeri? bin yedi yüz altmış yedi. bin yedi yüz altmış yedi kırılıp aşağısında eğer bir kapanış görecek olursak diyeceğiz ki artık evet, ons altından bir şey olmaz. Çünkü ilk etapta aşağısı bin altı yüz seksen yedi. Ondan sonra aylıkta daha farklı bir hikaye var. Ee, bin altı yüz ellilere kadar aşağısı boş. Çünkü bir türlü Ağustos ayından beri toparlayamadı. Çok önemli destek seviyelerinde. Fakat aşağı stop emirler çalıştığı zaman çok acı verici olabilir. Çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ola ki yarın neymiş değeri? bin sekiz yüz yirmi beş üzerinde bir kapanış görmediğimiz sürece e, ben ons altını yukarı doğru beklemem. Ha, birçok analist yukarı gidecek. Yine Amerika'da senato işte onu yapacak, onunla uğraştı falan. Ve onlar bu fiyatların içine zaten çoktan giriyor. Siz, size ya da bana kalmıyor yani. O bilgi birileri tarafından biliniyor. O yüzden onlara çok fazla itimat etmenin gereği yok. Burada tamamen bilimsel bilgiler ışığında bir şeyler yapmaya çalışırsanız sizin için faydalı olur. Ons altından zaten bir şey olmayacağını söylemiştim size. İlk etapta bin yedi yüz seksen beşi göreceğini yakaladık. Ha, bin yedi yüz yetmiş beş bu kadar çökmesini beklemiyordum. Buradan açığa satanlar varsa ne ala, Allah bereket versin. Çünkü niye? Ons altının neden bir şey olmayacağını söyledim. Amerikan on yıllıkları o kadar güçlü ki Amerikan on yıllıklarıyla biliyorsunuz ters çalışır. Amerikan on yıllıkları yükselirken ons altının yükselmesi beklenemez. Amerikan on yıllıkları çok kuvvetli. Ve o kadar kuvvetli ki pandemi öncesi seviyelere geldi. Ve bulutu yırttı. Şayet bu hafta sert, yarın sert bir şekilde geri gelmeyecek olursa bu ilk hedefi bir ellidir ki bu ons altından ne anlama gelir? Ons altında kuvvetle muhtemel, yatırım tavsiyesi olmadan kendi görüşümdür. İlk etapta bin altı yüz doksan bin yedi yüz, yani aşağı yukarı yetmiş beş dolarlık daha bir aşağı marjı var. Onu açıkça söyleyebilirim. Ha, yarın ne olabilir? Yarın gün içerisinde, seans içerisinde şu mümkün.
Alt buluta, bulutun altına kadar, yani bin yedi yüz elliye kadar salıp burada insanları stoplatıp ondan sonra belki yukarı doğru güçlü bir trendi başlatabilirler. Ama bu uzun vadeli için. Yani yarın ons altında işlem yapılmaz. Hiçbir şekilde işlem yapılmasını tavsiye etmem. Hiçbir şekilde pozisyon almasını tavsiye etmem. Çok e, tehlikeli sularda aşağıda yıkılabilir. Burada bir oyun oynanıp yukarıda gidebilir. Çünkü günlüklerde de bir belli bir uyumsuzluk burada gördüm. Bilhassa iki yüz kırk dakikalıklarda gördüm. Onu söyleyebilirim. Ee, şurada şöyle bir uyumsuzluk Matrix. Heh. Yani şurada şöyle bir uyumsuzluk var. Ne kadar itimat edersiniz bilmiyorum ama yani marjlar çok açık. Ee, çok tuhaf şeylere gebe hiç bulaşmanızı tavsiye etmiyorum. Ons altın yerine gümüş tavsiye etmiştim. Çünkü neden? Gümüş çok daha sağlam duruyor. Çok daha kuvvetli duruyor. Çok daha istikrarlı duruyor. Günlüklerde hala alımda. Haftalığı zaten koptu gibi bir şey. Ee, yirmi beş dolar stop seviyeniz. Ha, tabii marj çok açık, o ayrı bir konu ama gün içerisinde işlem yapan arkadaşlar için yarın yirmi yedi ellinin üzerine atıp ilk etapta yirmi sekiz, o, şayet yirmi sekizde kırıyorsa bilin ki bu tekrar otuz dolarlara gidiyor. Çünkü gümüş gerçekten çok kuvvetli. Altında bir çöküş olursa gümüş de buna eşlik etmek isteyecektir. O zaman nedir? iki yüz günlük hareketli ortalaması olan yirmi altı kırk üçlere kadar ya da en basitinden şu dibine kadar yirmi altı dolara kadar bir marjı var ama altına göre çok daha kuvvetli duruyor. Dolar T L çok soruldu. Dolar T L e, düşüyor. Düştükçe düşüyor. Yani dolar endeksi de zaten çok e, dün bir tepki verdi. İki gündür bir tepki veriyor. E, bilhassa Amerika seansı açıldıktan sonra buralarda bir yataya bağladı. E, seans, gün içi seanslıklarda ama günlüklerde baktığımız zaman çok ciddi kritik uyumsuzluklar oluşmaya başladı. Yani sanki bu hafta ya da önümüzdeki hafta yedi, e, yedi bin iki yüz liralara doğru bir tepki olması lazım. Yani bu sağlıklı bir düşüş değil. Ondan sonra birikimli etkisiyle bunun çok daha kuvvetli gitmesi gerekir. Onu da kimse istemez. Yani bu sağlıklı bir düşüş değil. Bilmiyorum, şu an Merkez Bankası Forex piyasalarında işlem açmayacağız demişti. Yapıyorlar mı bilmiyorum. Merkez Bankası'nın ben hazinesinde çalışmıyorum ama bunun sağlıklı bir düşüş olabilmesi için en azından şurada bir serbest piyasa ekonomisinin çalışabilmesi için bir yedi bin iki yüze gelip burada tekrar ondan sonra aşağı gitmesi icap eder. Satım durumu da ama ben buradan satmam. Yani zaten T L paritelerin hiçbirisiyle bir işim yok gibi bir şey ama çok sormuşsunuz. Olması gereken budur. yedi bin iki yüze gelirse oradan o günkü şartlara göre satarsınız. Ondan sonra yine aşağısı olan altı yetmiş küsürleri bekleyebilirsiniz.
Ama şu an şu düşüş çok sığ, çok e, tuhaf bir düşüş. Bugün faiz kararı vardı. Hiçbir tepki vermedi. Muhtemelen şuralarda alan insanları stoplattırdılar. E, döviz tevdiat hesaplarının çözülmesi açısından. yedi bin iki yüze doğru bir tepki beni şaşırtmaz. Normalde olur. Onun haricinde geçen hafta fırsat olarak size söylemiş olduğum, yani G B P U S D sterlini çok kuvvetli gördüğümü, dolara karşı bir pozisyon alınacaksa sadece bunun sterlin olması gerektiğini söylemiştim. Ki nitekim ee, çok güzel bir şey yaptı. Bir rally yaptı. Çünkü her şeyi çok uyumluydu. Süperdi yani. Bundan daha e, olumlu bir senaryo olamazdı. Daha ideal bir alım senaryosu olamazdı. E, nedir? Şuralarda bir tabi bir otuz sekizlerden bir otuz. Bunun hedefi bir kırktır. Onu da açıkça söyleyebilirim. Hatta bunu size şöyle de ispat edebilirim. Şöyle yaptığınız zaman, şöyle koyduğunuz zaman direkt bir kırka denk gelir. bir kırklardan dönebilir. Yarın dönebilir. Ama zaten aldıysanız neymiş bu? Ee, bin üç yüz yetmiş sekiz, yani bir kontratta e, iki bin dolar. Allah bereket versin alanlara, elinde bulunan, bulunduranlara. Tabii karınızı da nerede realize edeceğinizi ben bilemem. Onun haricinde Bitcoin yine zaten herkesin sorduğu şey. Uçtu kaçtı. Ee, biz çok Merkez Bankası yetkilisi de, Avrupa Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası yetkilileri de çok yorum yapıyor. Onu da bir yorumlayalım. Bitcoin günlüklerde, evet, Bitcoin günlüklerde uyumsuz arkadaşlar. Şu seviye patlatıldıktan sonra, yukarı doğru geçildikten sonra burası eski dirençti. Tamam, geçildi. Şimdi destek olacak. Yani kırk iki bin üç yüz yetmiş bir, kırk iki bin dolar diyelim ona. Şu kırmızı çizgi. Burayı geçti mi? Ben buradan alıcı olmam. Buraya gelirse tekrar buradan alıcı olurum. Ha, buradan satar mıyım? Elimde varsa satarım. Burayı beklerim. Çünkü buraya gelmek zorunda. Sağlıklı bir yükseliş olması için. Tekrar buraya gelir. Ondan sonra yukarı gidecekse gider. Küçük bir stop koyarsınız buraya. Tekrar kırk iki binden alırsınız. Az buz da değil. Arada on bin dolarlık bir marj var. Ee, buradan alıp da avlanmayın derim. Çünkü şu uyumsuzluk e, hoş bir görüntü değil. Yani şu momentum kaybı hoş bir görüntü değil. Belli ki burada stop emirler çalıştı ya da e, sığ bir piyasada bir yükseliş. Buradan aşağı gelip tekrar yukarı gitmesini beklerim uzun vadeli olarak. Ee, yarın ne olacağını bilmiyorum. Bitcoin biliyorsunuz zaten çok sert hareketleri olan bir enstrüman. iki yüz kırk dakikalığına bakıyorum. Evet, burada da uyumsuzluk var. Zaten görüyorsunuz yani e, şu bulutun alt çeperine çarpıp bulutun altına çarpıp ondan sonra gitmesi beklenebilir. Onun haricinde konuşmadığımız, ha, gram altın sormuşsunuz da gram altının konuşulacak bir yanı yok. Yani benim burada konuşacağım bir şey yok. Çünkü dolar T L kuru düşüyor. Ons altın deseniz zaten yerlerde. Bu düştükçe düşüyor. Ee, haftalığında bakıyorum, o haftalıkta.
Arkadaşlar haftalıkta üç yüz yetmiş iki liralar potaya girmiştir. Onu söyleyebilirim. Çok kritik bir destek noktasında, şayet yarın da bunda bir düşüş görecek olursak önümüzdeki hafta üç yüz yetmişli seviyeler ki üç yüzlü rakamları ben telaffuz edebiliriz demiştim. üç yüzlü rakamları telaffuz etmeye başladık. İlk etapta üç yüz yetmiş dört, ondan aşağısını beklemiyorum artık. O kadar da değil yani. Çünkü hayatında, tarihinde bulutun altına düşmüşlüğü bunun yok. Ee, günlüklerinde, günlüklerinde aynen yani. Dolar T L kurunun aşağı doğru gelişi, ons altının iyi bir performans sergileyemeyişi, e, gram altını bu noktaya getirdi. Ama bir destek var mı? Evet, burada bir desteği var. dört yüz lira civarında psikolojik bir seviye. Tekrar yukarı dört yüz yirmi ikilere atıp ondan sonra tekrar aşağı doğru gelebilir. Ons altını çok iyi takip etmek lazım. Amerikan on yıllık tahvil faizini çok iyi takip etmek lazım. Dolar T L kurunu çok iyi takip etmek lazım. O yüzden gram altın, yani altının T L fiyatı çok fazla e, parametre içeren bir enstrüman. Çok dikkatli olmanız lazım. Kaldıraçlı piyasada burada avlanmayın. Hiç gerek yok. Burada bir uyumsuzluk var mı? Evet, küçük bir uyumsuzluk var. Nereye kadar? E, dört yüz on liralara kadar, onun da üzerine dört yüz yirmi iki liraya gelmesi beni şaşırtmaz. Dolar T L kurunun yukarı doğru sert bir tepki vermesiyle birlikte ons altında çok bir hareket açıkçası şu yarın için beklemiyorum. Çünkü bin yedi yüz altmış dört aşağı yıkıldığı zaman çok kuvvetli bir şekilde aşağı gelir. Yukarıda da gidebileceği seviye bin sekiz yüz yirmi birdir. Yarın için onu söyleyebilirim. Şu an için başka bir şey yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sorularınız olursa gerek yorumlarda gerekse e, özelden paylaş, e, sorabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutma, unutmazsanız sevinirim.